Dinle kedi, burada uyuyorum. Beni bir daha uyandırırsan seni fena yaparım. Bu doğru Tyke ve oğlum iş başında. Anladın mı? Bunu son uyarı olarak değerlendirebilirsin.
United we stand, never do we fall. Catching those mice, we're one for all. No matter the weather, brothers stand together. United mouse catchers forever and ever. Meow!
Yerlerinize lütfen. Birleşmiş Fare Yakalayıcıları toplantısı başladı. Bugün yeni en iyi kediyi seçiyoruz. Daha önce de söylemiştim, benim emekliliğim geldi. Ama en iyi kedi için iki uygun adayımız var. Evet. Lütfen elleriniz sokak kedilerini temsilen Butch ve ev kedilerini temsilen Tom için kaldırılsın. Şimdi her biriniz neden altın fese değer olduğunuzu anlatacaksınız. Sonra biz de oylayacağız.
Teşekkür ederim Tom. Güzel söyledi. Fare yakalayıcı dostlar. Çok etkileyici iyi kedilerimiz var. Ve hiçbiri gelmiş geçmiş en iyi kediyi Skeet'i unutmayacak. Bütün en iyi kedilerin birleştiği ortak nokta her zaman kendi farelerini yakalamış olmalarıdır.
Evet, kesinlikle ben buna
Şimdi size soruyorum. Bir sonraki en iyi kedinin bu olmasını istiyor musunuz? Hayatı boyunca kokuşmuş bir fareyi yakalama konusunda başarısız olan bir kedi.
Evet, kesinlikle.
Yoksa bir sonraki en iyi kediniz bu mu olacak?
Evet, tamam işte bu.
İşte bu.
Evet, bu kadar.
Adaletli olmak gerekirse Jerry de beceriksiz biri değil. Işıkları kes Marvin. Hah. Tom, zaman zaman neyle karşılaştığını burada görebiliyoruz. Bu sıradan bir fare değil. Ve sonra bir de şu köpek.
Bu hiçbir şey değil.
Tamam, yerlerinize dönün, oy verme zamanı. Tom için oy verenler ellerini kaldırsın bakayım. Pekala. Ve Butch için verenler... Ha, eşitlik var.